Arkadaşlar merhabalar. Bugün ZF Ecolife halk otomobilden çıkan şanzıman kontrol testini değişim yapacağız. Değişim yapıp yeni yazılım, yeni program atacağız. Biz bunu ZF'nin orijinal bilgisayarını kullanıyoruz. Orijinal yazılım kullanıyoruz. Herhangi bir zaten söz konusu değil. Ayarlama parametre bunlar olmadan. Şimdi şu atıyorum BMC'nin 2015 veya 2014 13'lere çıkıyor. ZF'de Ecolife'de EST52 beyni böyle siyah beyin çıkar. Bu birçok araçlarda var. Mercedes'te de var. MAN'da da var. BMC'de de var. Vesaire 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 araçlarda var. Şimdi aracımız Mercedes otobüs. EST52 donanım vardı üzerinde. EST52 beyni, bu beyin tamiri olmuyor. Bunun içi jel beyin. Tamir olmadığı için bir üst versiyonu ve bu beyin üretimden de kalktı. Bundan sonraki süreçte her zaman yenisiyle şu mavi olan EST54 dediğimiz bu modele geçiş oldu. Ya farklı bir yazılım, güncelleşmiş bir yazılım. Şanzımandaki adaptasyonlar, opsiyonlar daha bir ileri seviyede. Vites geçişleri üst seviyede kaliteleştirilmiş ve bu beyni de tamiri mümkün bu beyne göre. Bunun içerisinde en azından jel değil, tamiri yapılabiliyor içinde bir problem olduğu zaman ve çalışma süresi de buna kadar bundan daha üst seviyede hızlandırılmış işlemcisi, bazı teknik özellikleri var tabi, onlar daha iyi. Şimdi bunu biz programlama yapacağız. Soketimizi takacağız. Soketi açalım. Bağlantımızı yapalım bilgisayarla. Yazılım tamamen orijinal ZF olarak kullanıyoruz. Herhangi bir farklı zaten yazılımla bu beyne bağlanmak veya adaptasyon yapmak veya program yapmak mümkün değil. Öyle yok. Öyle sananlar var. Öyle olmadığını görsünler diye böyle bir ekranımızı görsünler. Beyinleri görsünler. Flashlama yapacağız şimdi. Burada beyin programını seçiyoruz. Biz buna bir hem flash yapacağız hem EPROM yapacağız. Beynimizin dönüşüm yapacağız. Şimdi seçiyoruz EPROM'ları falan. Şimdi Flash'ta EPROM'u seçtik. Şimdi başlatacağız. Başlattık. Biraz sonra <clears throat> başlayıp içerisine yeni yazılımı yüklüyoruz. Sıfır beynin araç üzerinde adaptasyonlarını yapacağız. Kalibrasyonlarını yapacağız. Vites geçiş aralıklarını ayarlayacağız. Bunların hepsi ZF Testman dediğimiz cihazla mümkün. Farklı bir cihazla yapılmıyor. Yapıldığını zanneden bazı kişiler var. Görürse onlar ne olduğunu belki buradan görür çözebilirler. İyi kötü onlara da böyle bir şey örnek olsun ki <clears throat> yanlışlıklarından kurtulsunlar.
Flaşımız atmaya başladı. Burası böyle yaklaşık 3-4 dakika içerisinde dolup ondan sonra işlem bitecektir. Şimdilik bu kadar, tamam.